Merhaba herkese, iyi akşamlar. Alarko Gayrimenkul günlük grafik. E, ALGYO bir ada yapmıştı yukarıda. Yani adadan kastım arada bir şey var. E, boşluk var. Alım boşluğu. Şuradaki boşluktan bahsediyorum. yirmi kaç orası? İşte yirmi üç on civarları, yirmi üç civarları. E, o adada dönmeye devam ediyor. Henüz o ada bozulmadı orada. Yani o boşluk kapanmadı. yirmi dört lirada, e, yirmi üç lira önemli bir destek, onu söyleyeyim. E, ama otuz ikiden beri de çok hızlı bir bozulma var bir taraftan. Yani momentumlu bir geriye doğru şöyle bir fiyatları aşağı doğru saldı. O biraz momentumun yüksek olması rahatsız edici açıkçası teknik anlamda. Onun için bu yirmi üç civarındaki desteğe dikkat etmek gerekiyor. Bozulursa çünkü aşağı doğru devam ederse bir dahaki destek yirmi lira. Teorik destek yani yirmi lira elli kuruş civarında e, diyebiliriz. üç aşağı beş yukarı. Şimdi e, burada hacimler de oynak. Yani geri giderken bir şey de var. E, satıcılar henüz, yani bir kısım satıcı, herkesten bahsedemeyiz tabii. Yani kimler satıyorsa e, hafif bir kararlılık da gözlüyorum. Yani hem fiyat düşüyor hem hacim yükseliyor. Bu normalde görmek istemediğimiz bir şey. Fiyat düşerken hacimlerin de düşmesi <clears throat> açıkçası dönüş için çok daha umutvari olur. Öbür türlü biraz kafada soru işareti bırakır. Ya burada bir arkadaş vardı. Flamacı mıydı neydi? Üçgenci bir şey yapmıştı ya. Takmıştı burada üçgen var, flama var falan. İşte kırka elliye mi gidecekti? Nereye gidecekti? Çok şey iddia etmişti. Bir hatta şey yapmıştım. Özel olarak da anlatmıştım yani böyle bir şey yok falan diye ama bunu hep söylüyorum yani e, ya formasyon fiyat fiyat abi fiyat. Önemli olan fiyat. otuz altı elli bir e, oldukça düşük bir R S I seviyesi artık zaten hani şekilde de görüldüğü gibi çok fazla ayılar piyasaya hakim. Yine bunu anlatıyor. Şimdi ALGYO'ya baktığınız zaman e, yirmi beş civarlarından aşağı pek gitmiyor R S I. Yani otuza da çok girmiyor, otuzun altına da girse bile yirmi beş civarlarından bir dönüş oluyor. Şu an otuz altı. Yani aşağı doğru giderse e, ne demek bu? Şu demek. Yani ilk veya ikinci desteğin tutma ihtimali güçlü olur. Tabii o çünkü şeyde R S I de düşecek otuz ikilere otuzlara. E oralar zaten R S I bakımından da bir destek bölgesi. E, M A C D'de yine oldukça iddialı bir yerde. Eksi sıfır elli dokuzda ki tabii şimdi burada çok gittiği için yukarı e, bu tür eksi sıfır elli dokuz normal karşılanıyor. Onun dışında hani standart zamanlarda pek bu kadar gevşemiyor. Yine bir tepki alanına yakın diyebiliriz. ALGYO benim de e, çok beğendiğim bir firmaydı. on yedi on altı liralarken çok ucuzdu da e, açıkçası.
Bunlar dövizden çok pozitif etkileniyor. E, kasalarında iyi bir döviz miktarı var diye biliyorum ben, dolar miktarı. Yani onları çok etkilemiyor kur hareketleri. Bir de başka türlü yatırımları var herhalde. Yani devamlı gelirleri olan bir firma. Ve o yüzden zaten bu buralara geldi ama tabii bir miktar nefes alacak hisseler. Bu böyledir. Ee, söyleyebileceğim başka bir şey yok Alarko Gayrimenkul için. Bunu geçen çünkü niye söyledim, bir videoda anlattım. E K G Y O'da anlattım. Mesela bir arkadaşımız sormuş niye ayrışıyorlar? Yani bu da işte G Y O, o da G Y O işte ama hepsinin yönetim modeli, nakit akışı, bilançoları, gelir hedefleri, gelir modelleri e başka yani. Bir tanesi atıyorum sadece yapıyor satıyor. E diğerinin bir sürü e, garanti, e, neredeyse garanti şeyli ödemeli e, bir takım şeyleri var, yatırımları var falan. E, döviz kazanıyor bilmem ne falan filan. Aradaki fark da bu. Ama bütün G Y O'ları aynı sepete koymamak lazım. Onu da söyleyeyim. Yani bu mutlaka aklına geliyordur insanların. E, al G Y O mesela şu bir hatadır. Aynı endekste aynı torbada G Y O'lar var mesela. İşte e, bakıyorsunuz diyorsunuz ki al G Y O gitmiş bugün. Endeksi açıyorsunuz. Yani ona bağlı bileşenleri. E, efendim al G Y O gitmiş bugün, işte bilmem ne gitmiş, torunlar gitmiş. Ben de hemen iş alayım. Bak o daha hareketlenmemiş. İş G Y O da gider. Hop Tonga'ya düştün. Hatayı yaptın. Yani hepsi aynı değil. Ona göre tek tek değerlendirmek lazım. Temel analiz anlamında. Herkese iyi akşamlar.